Bologna'dan kalkan Flixbus otobüsümüzle Romeo ve Juliet'in aşk kenti olan Verona'ya yolculuk başlıyor. Herkese selam. Bilin bakalım ben bugün neredeyim? Verona'dayım. Neyle geldim? Tabii ki de Flixbus'ta. Şöyle arkamda hemen göstereyim. Bugün arkadaşım da var benim yanımda, Esma. O da burada. Kendisi <laughs> Erasmus yapıyor. Erasmus stajı yapıyor. Daha öncesinde Sırbistan'da yapmış Erasmus'unu. Şimdi ise Bologna'da, İtalya'da Erasmus stajı yapıyor. Onunla da zaten güzel bir video yapacağım sizin için. Şu şekilde backpacker olarak yaşayanlara gerçekten bravo. Çünkü o o kadar ağır bir çantayı nasıl taşıyorlar ben anlayamıyorum. Size çantamı göstereyim mi? Bu kadar. Küçücük bir çantayla dünyayı geziyorum gerçekten. Herkes soruyor sana nasıl geziyorsun falan diye diyorum ben. Elde yıkarız. Ondan sonra hiçbir sıkıntı yok. Biz konumu direkt merkez yaptık ve merkeze yürürken de şöyle hemen birkaç dakika o Flixbus'ın bıraktığı yerden yürüdüğünüzde şurada tren garı var. Yani Verona'ya trenle gelirseniz de buraya geliyormuşsunuz. Gayet de yakın zaten Flixbus'ın bıraktığı yere. İstasyonun adı da Stazione Verona Porta Nuova diye geçiyor. Yani Verona Yeni Kapı durağı. <laughs> Yeni Kapı. Aa, İstanbul Yeni Kapı durağı. Ama bu Verona cinsinden. Yürüyerek çok yakın olduğu için merkez, biz otobüsleri kullanmayalım, paramız cebimizde kalsın dedik ve yürümeye devam ettik. Yalnız bu arada İtalya'daki hava durumuna da kanmayın. Biz baktık ve Verona yağmurlu gösteriyordu. Öyle olunca hatta ben böyle kısa bir tane etek giydim. Normalde pantolon giymek istiyordum. Böyle uzun bir tane keten pantolonum vardı. Onu giyecektim. Ama şu anda havaya bakar mısınız? Yani yağış yağmasının şu anda gram ihtimali yok. Bakalım birkaç saat sonra ne olacak?
Hava durumuna bakmıştım.
Hı hı.
Orada da yağmur gözükmüyordu ama bir anda kıyametvari bir yağmur başladı.
Çok kötüydü ya geçen gün.
Korkunçtu.
Şimdi biz yürümeye başladık Flixbus'un bıraktığı yerden. Yaklaşık on sekiz dakikalık bir e, yürüme şeyi var. Ama yürümek istemezseniz tabii otobüse binebilirsiniz ama eurolar kıymetli arkadaşlar, lütfen.
O da on bir dakika.
<laughs> Yürüyün siz. Sporunuzu da yapmış olursunuz. Çantanızı da böyle koydunuz mu hiçbir sıkıntınız da yok. Kimse bir şeyinizi de çalamaz.
Yürürken şöyle sağda tatlı bir böyle park yapmışlar. Bu Bolonya'da pek görebileceğiniz bir şey değil. Yani var belli başlı yerlerde ama. Ya burası böyle daha bana daha bir İtalyan şehri gibi geldi ya. Bilmiyorum. Şu andaki görüşlerim bu şekilde. İtalya'da benim garipsediğim şeylerden biri de böyle pazar yerleri yapıyorlar. Sokağın kenarına böyle. Şimdi Verona'daki McDonald's'a geldik, fiyatlara bakacağız. İtalya'da McDonald's'larda McCafe diye yerler oluyor. Böyle donut falan satıyorlar, kruvasan, kahve falan satıyorlar. Fiyatlara beraber bakalım. Şöyle mesela espresso bir euroymuş. Kruvasan alırsanız da bir euroymuş ki fiyatlar gayet iyi bence. Mesela kruvasan şu şekilde, kakaolusu bir euro. Marmelatlısı, boş kruvasan da bir euroymuş bu şekilde. İç dizaynı falan da bir değişik yapılmış. Şöyle ilk olarak elektronik ödemelerden buradan siparişinizi veriyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Daha sonrasında buraya gidip ürünü alıyorsunuz. Mesela Big Mac sekiz on. Chicken Big Mac de sekiz. Şu kemerin hemen yanında Museo Maffeiano diye bir yer varmış. Girişi de gayet güzel. Büyük ihtimalle bu arkeoloji müzesi. Ama girişi bayağı hoşmuş. Esma şu anda çok güzel poz verdin bana. <laughs> Bu arada bu müzenin girişine baktığımızda şurada For the Juliet House Only Online Tickets yazan bir şey var. Galiba e, Juliet'in evine girmek için de bilet alınması gerekiyormuş. Ona birazdan bir kontrol edeceğiz.
Eğlenceli görünüyor.
Yalnız şu anda şu kemerin diğer tarafına geçtik ve şehir çok güzel. Renkleri falan çok hoş. Ortada kocaman bir meydan var. Zaten şimdi de şeye geldik. Verona'nın meşhur arenasına geldik. Birazdan orayı göstereceğim size.
Ve yavaş yavaş arena göründü.
Bildiğini biliyorum ama ben girmek istemiyorum zaten. Ben sadece dışarıdan görmek istiyorum.
Ben de evin içine girmek istemiyorum ama benim bildiğim kadarıyla böyle bir geçiş var. Ee, kemer altından böyle geçiyorsun ve direkt Juliet'in evinin o balkonunu görüyorsun. Ben de zaten evin içine girmek istemiyorum yani ne gerek var şimdi evin içine girip görmeye diye düşünüyorum.
Juliet içinde bile değil.
<laughs> Juliet içinde bile yok artık. Bu arada şöyle geldik. Tamam, arena güzel, kolezyum güzel de şöyle göstereyim size. Şu arkadaki yapılar da çok hoş ya. Bu meydandaki. Evler böyle renkli renkli, o yüzden çok hoşuma gitti. Bu arada ben böyle geziyorum. Şu gördüğünüz şeyler benim çantamın askıları yani. Tam bu e, kolezyumun önüne, arenanın önünde şu şekilde şöyle gladyatör <laughs> kostümlü insanları da görmeniz mümkün. Ama işte tabii bunlar da para kazanmaya çalışıyorlar. Şöyle yürürken Kolezyumun yanında şu sokak var ve görüyor musunuz güzelliğini? Ben bu sokağa bayıldım. Bu arada arenaya girmek de ücretli. Hatta şurada gördüğünüz kuyruk arenaya giriş kuyruğu. Şuradan başlayıp şöyle devam ediyor.
Pirinç yediğimiz pirinç mi yoksa element olan pirinç mi?
<laughs> Element. Güzel soru. Ben direkt niyeyse aklıma direkt pirinç, normal yediğimiz pirinç olarak geldi ama belki de aynen element olan pirinç festivali oldu. Neyse biz bunu bir araştıracağız. Bu arada ben az önce e, canlı yayın yaptım. Size sordum, dedim ki hani önerebileceğiniz bir şey var mı falan diye. Bir takipçim şey yazdı. Pirinç festivali var. Onu araştır diye de onun hakkında tam konuşuyorduk. Biz şimdi fotoğraf çekildik. Şurada dar bir sokak var. Çok hoşumuza gitti. Oradan devam ediyoruz gezimize. Burası asıl ana meydana giden alışveriş yerlerinin olduğu bir sokak. Çok güzel markalar var. Hem İtalyan hem de uluslararası olan. Ee, eğer alışveriş yapmak isterseniz bu sokağa mutlaka mutlaka uğrayın. Zaten efsane güzel. Mesela bu Grom denilen şey aslında gelato, yani dondurma yeri ama binasına bakar mısınız ya? Ben yürürken binalara bakmaktan zaten kıyafetleri falan görmedim yani hiçbir şekilde. Yol sağlı sollu bu şekilde güzel binaların olduğu ve alışveriş yapabileceğiniz yerlerin... Allah'ım şuna bakın.
<laughs> Çok seviyorum ya. Bina nedir ya ve içini gerçekten yani böyle alışveriş yerleriyle dolduruyorlar İtalya'da. Hep bu şekilde, yani her yer bu şekilde. Hele ileride Gucci'yi gördüm, efsane. Şurada gezerken gözüme ilişen bir şeyden bahsedeceğim. Sadece şu tartufa dedikleri şey, İtalyanca tartufa, Türkçesi trüf oluyor, trüf mantarı. Sadece trüf mantarının ürünleri satan bir yer gördüm. Mesela işte böyle onların o meşhur salamların içine trüf koymuşlar ve yirmi üç euro demişler. İşte trüflü peynir mesela küçüğü on sekiz euro, büyüğü yirmi sekiz euroymuş. Hediyelikçileri şöyle geziyoruz. Mesela eğer bu şekilde bir kartpostal almak isterseniz bu Juliet'in evi bir euroymuş. İşte bir buçuk euro, bir buçuk euro diye böyle değişiyor fiyatlar. Şimdi böyle bir çeşme bulduk. Tam o yürünen yolun orada ve su gerçekten çok güzel bu arada. İtalya'da zaten çeşmeden su içilebiliyor. Şöyle bir yerin önüne yapılmış. Şimdi devam ediyoruz yürümeye. Yalnız ben bayağı beğendim burayı. Bodrum'daki Barlar Sokağı'na benzettim biraz da. Böyle dar ve sağlı sollu işte alışveriş yerleri var. Şu sokağın hemen yanında şöyle bir yer gördüm ve girdim. Çok hoş ya. Ben bayağı beğendim burayı arkadaşlar. Verona'ya mutlaka gelin. Ben hiç böyle bir yer beklemiyordum. Çok hoş. Mimarisi falan gerçekten güzelmiş. Özellikle şu binayı bayağı beğendim. <laughs> Zaten Saint Laurent'le Gucci burayı kapmış. Şu detaylara bakar mısınız? Bu arada o yürüdüğüm sokağın devamında. Burada bayağı dünyaca ünlü markalar var işte. Gucci, Saint Laurent, Max Mara falan da var. Şurada şöyle. Bayağı güzel bir cadde yapmışlar böyle. Yolu da çok güzel. Ama yağmur yağdığı zaman bayağı sıkıntı olur. Mesela ben Bodrum'da mermer yaptılar yerlere. Aynı bunun gibi. O gün bugündür hep laf ederim. Yani burada işte kışın yürüyemiyoruz falan diye. Buranın yerli halkı da kesin onu düşünüyorlardır. Ama görüntü çok hoş. Şimdi İtalya'nın genelinde bulunan bir yere geldik. Ben şöyle ayakkabılara bakmak istiyorum. Kendim de aynadan çıktım. Mesela New Balance'ın bu ayakkabısı yüz kırk euroymuş burada. Şu şekilde geziyorum bu arada. Benim ayakkabı zevkim biraz erkeklere <laughs> uyuyor ama şöyle mesela bu da yüz euroymuş. Şöyle mesela Jordan Air'ları gördüm. Bunlar da yüz yetmiş euro.
Zara'ya da bakalım mı? Bir tane şey.
Tamam bakalım. Şimdi İtalya'daki Zara'yı gezelim. Size şimdi öğretiyorum. Uomo erkek, bambino çocuk, donna da kadın oluyor. İşte kadın, kasa, bunun ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Şimdi şöyle. Ay bu çok güzelmiş. Aa bu çok tatlı bir ceket. Bayıldım buna. Ne kadarmış fiyatı? Uf, yüz yirmi euro. Ama çok güzelmiş. Selam. Yalnız ben hiç beklemiyordum böyle bir yer. Ben bayağı bayıldım. Çok beğendim. Bayağı beğendim yani. Şimdi böyle hala şeyde devam ediyoruz. O Verona'nın işte e, ay çok güzel.
Çok güzel. Kusura bakmayın böldüm ama çok güzel.
<laughs> Bir meydana daha geldik. Şimdi o meydanda yürüyoruz. Burada meyve satan yerler var. Taze meyve satıyorlar. Fiyatını merak ettim. Mesela fiyatı dört buçuk euroymuş. Böyle bir şey almak isterseniz dört buçuk euro meydanda. Meydanın renkleri harika. Evler zaten bayağı bir tarihi eski. Özellikle şu bayağı bir eski. Ama o kadar güzel duruyor ki hepsi bir bütün halinde, çok beğendim. Açıkçası ben İtalya'ya ilk geldiğimde bu pazar kültürünün burada olduğunu da gördüğümde şaşırmıştım. Özellikle böyle meydanlara falan kuruyorlar ve bu meydan Piazza del Erbe diye geçiyor. Dönüp dolaşıp yine buraya geliyorsunuz, zaten çok güzel. Burada mesela kızarmış patates yapan bir yer var. Küçük dört buçuk euro, büyük şey orta altı, büyük de yedi buçuk euroymuş. Biz şimdi Verona'da çok meşhur olan Piazza delle Erbe'ye geldik. Delle Erbe ya da Delle Erbe, tam emin değilim. Çok güzel bir yer. Meydan olarak gerçekten benim çok beğendiğim bir yer oldu. Şöyle kulesi var, etrafında çok güzel yerler var. Tam ortasında da pazar kurulmuş. Pazarını da gezebilirsiniz. Bu arada Verona kesinlikle benim beklediğimden çok daha güzel bir şehir. Mutlaka buraya uğrayın. Kuzey İtalya gezintisi yapıyorsanız eğer Verona'yı sakın es geçmeyin. Sadece burada işte Juliet'in evi var düşüncesi var genelde. Sakın öyle düşünmeyin. Çok güzel yerler.
Ay çekemedim. Mesela pazarda şöyle bir çanta kırk beş euroymuş. Şöyle kopçaları da var. Farklı farklı. Ay şu güzelmiş.
Ama fiyatı mağazadakinin aynısı.
Şunu beğendim. Evet, burada dokuz euro mesela. Mağazada on euroydu.
Mağazada
dokuz doksan beşti evet.
ama en azından o markalı.
Kalite.
Aynen.
Aynen. Bir de zaten benim anlamadığım bir şekilde bu tarz yerler daha pahalı oluyor şeylerden. Mesela hediyelik eşyalara bakalım. Şöyle bir küllük altı euroymuş. Ne var başka? Magnetler var iki buçuk euro. Ay ben şu cam şeylere bayılıyorum ya. Çok seviyorum şunları. Şu da güzelmiş. Bunlar da mesela beşer euroymuş. Şöyle ahtapot falan var. Böyle bir elbise mesela ne kadar? yirmi beş euro. En beğendiğim şeylerden biri de mesela şu arka binadaki şu boyamalar oldu. Detayları falan çok güzel. Yani etraf çok hoş. Ben takı görünce delirdiğim için tabii bunları görünce hemen bir aa takı. Ay bunlar çok güzel. Hii, ay bu çok güzelmiş. on euroymuş ama. Hmm. Ay bu çok hoş.
Das bedeutet nur Geld. Ganz oben, wir haben diese große Ball.
Mesela tam o Piazza del Erbe'de diyelim ki oturmak istiyorsunuz. Biraz şurada fiyatlara bakalım. Bunların başlangıçları antipasto diye geçiyor. Mesela caprese var. Caprese'de böyle domates ve mozzarella oluyor. O dokuz euroymuş. Şöyle bakıyorum mesela spagetti yemek istediniz. Domatesli spagetti dokuz nokta doksan yazıyor. Lazanya on bir euro. Mesela. Fiyatlar normal. Margarita sekiz buçuk, bu bir tık biraz şey daha yüksek. Ama yani genel olarak normal fiyatlar. Çok üzüldüğüm şeylerden biri de hep böyle taze sıkım meyve sularının pahalı olması. Spremuta mesela taze sıkım demek ve dört euro yine çok pahalı. Sinir oluyorum. Türkiye'de de çok pahalı.
Biz şimdi Piazza del Erbe'den çıktık. Onu, oraya sırtınızı verdikten sonra düz devam ettiğinizde de Juliet'in evine gidiyormuş. Şimdi oraya gidiyoruz. üç dakikalık mesafedeymiş zaten burası. Bu arada arkadaşımın da benim de beklediğimizden çok daha güzel çıktı burası.
He?
Yani ben Verona'yı hiçbir şekilde bilmiyordum. Bilseydim daha önceden gelirdim kesin.
Aynen. Yani verdiğiniz paranın hakkını alırsınız. Görülecek şeyler var.
Gerçekten şehir olarak özellikle çok güzel. Şimdi Juliet'in evine gir- geldik. Zaten giriş bayağı kalabalık. Hemen <laughs> anlıyorsunuz burada bir şey olduğunu diye. Şöyle hatta şurada şu dedemin kafasından <laughs> görebilirsek eğer şu içeride Juliet'in balkonu var. Yavaş yavaş görünmeye başladı. Bu arada balkonu görmek istiyorsanız eğer giriş ücretsiz. Şu anda bizim girdiğimiz gibi girebilirsiniz. Ama eve çıkmak isterseniz, yani orada bir fotoğrafım olsun derseniz de bilet almanız gerekiyor. Online'dan da biletleri alabiliyorsunuz. Hatta şöyle biri çıkmış. Balkonda poz veriyor. Romeo'su nerede? Bu arada duvarlara sevgililer hep yazı yazmışlar. Buraya olur da sevgilinizle gelirseniz duvarlara yazı yazmayı unutmayın. Devamı Part ikide kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve merak ettiklerinizi sorarsanız çok sevinirim.